Bohça setlerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Sırada harika bir bohçamız var. Nadide bohça seti. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, Nadide bohça setimiz yedi parçadan oluşmakta. Kadife kumaştan üretilmiş, yumuşak dokusuyla gerçekten harika bir ürün olmuş yine. Evet, ürünümüzün kenarlarında ve ortasında güpür dantel detayı yer almakta. Harika ürünler, çok özel ürünler. Çeyizinizde alıp gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz ya da alıp hediye edebileceğiniz harika ürünler. Bir adet havlum var elliye doksan santim ebatlarında, el ve yüz havlusu. Hemen şöyle yakından gösterelim. Kenara yine yine güpür dantel detayı yer almakta. Evet, bir adet Kuran kabımız var, onu da gösterelim. Hemen şöyle yakından. Bakın kapakçığı var. Açılıp buradan içeriye koyulabiliyor. Yine güpür dantel detayı yer alıyor. Bir adet seccadem var. elliye doksan santim ebatlarında, kenarlarında yine güpür dantel detayı. Çok güzel bir kesemiz var. Bu kesemizin içerisinden hemen şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık, özel tasarım bir ürün olmuş. Bayılacaksınız bu ürüne. Harika bir tesbih ve tesbih kesesi. Gerçekten güzel. Burada hemen bir kesemiz var. Bunu çok amaçlı olarak kullanabilirsiniz. Paketimizin içerisinde terlik kılıfı olarak, terlik kesesi olarak geçmekte ama bunu çok farklı olarak da yine kullanabilirsiniz. Bir adet yine bohçamız var. Onun ebatını da hemen söyleyeyim. Şöyle gösterelim yakından, yüze yüz santim ebatlarında. Bunu da yine çok amaçlı olarak, örtü olarak da kullanabilmektesiniz. Ürünümüzün rengi lacivert rengi. Bir de burada yer alan mürdüm rengi, mor rengini de göstermek istiyorum siz takipçilerimize. Gerçekten çok şık detaylar yer aldığı harika güzel ürünler olmuş yine Nadide e, setimiz. Ürünümüzü beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.